Nisa 168 Kırık Meal. İnnellezîne muhakkak o kimseler ki keferu kafir oldular daha ve zalemu zulmettiler. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yüce sıfatlarını gizleyip nübüvvetini inkar ederek zalim oldular. Lem yekuni olmadı kim Allahu Allah nedir olmadı? Liyagfira mağfiret eder kimi lehum onları ve la liyehdiye hidayet edecek, ulaştıracak da olmadı kimi hüm onları nereye? Tarika bir yola. İnnellezîne kafaru ve zalemu lem yekunillahu liyagfira lehum ve la liyehdiyehum tarika. Şüphesiz inkar ederek kafir olanlar ve Resulullah'ın peygamberliğini inkar ederek zalim olanlar var ya, Allah onları asla bağışlayacak değildir ve onları bir yola da hidayet edecek, iletecek değildir.